Analiste Sor'la devam ediyoruz. Stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Dinçer Kurt bizlerle birlikte Ahlatcı Portföy Araştırma Uzmanı. Dinçer, günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk Şafak Hanım.
Şimdi haftanın ortasındayız. Pazartesi oldukça güçlü bir fiyatlamayı takip ettik. %6'nın üzerinde yükseliş vardı. Dün de borsa günü pozitif kapattı. %1,66'lık değer kazancını takip ettik. Ancak dün özellikle şirketler üzerinde de önemli haberler vardı. Bunların da yansımasına birazdan bakarız. Fakat VİOP cephesinde negatif bir fiyatlamayı takip ediyoruz. Ne diyor VİOP fiyatlaması? Borsa İstanbul yeni günü haftanın ortasına nasıl başlar?
Aslında VİOP bir kar realizasyonunu işaret ediyor bugün ki işte çarşamba günü kredi düzenleme satışları olacaktır. Bununla birlikte akşam FED var. FED'den 25 baz puanlık bir indirim gelse bile yurt dışı endekslerdeki hareketler bozulursa bizi de etkileme şansını değerlendiriyor demek ki yatırımcı. Onun için bir kar realizasyonuna gidiyor. Oldukça normal bir durum olarak karşılıyorum ve yani son pazartesi günkü yükselişi alırsak burada son 2 yılın en yüksek getirisinin olduğu günden bahsediyoruz. Onun için de bu normal bir durum olarak ben algılıyorum. Kar realizasyonunu aslında daha sağlıklı buluyorum diyelim. Çünkü işte benim için o içi dolu uzun mum gördüğümüz günler, çok sert yükselişler aslında içerisinde risk de barındırıyor diyelim.
Ama tabii burada kar realizasyonun boyutu da önemli olacak.
Kesinlikle onun da boyutu önemli olacak fakat çok ciddi bir kar realizasyonu da beklemiyorum. Yani sınırlı, yatay, negatif durumlar bizim için çok daha sağlıklı olur. Zaten orta uzun vadede yani yönün Borsa İstanbul'da yukarı olduğunu düşünüyorum. Mesela en son BOFA'dan bir rapor vardı. İşte gelecek sene gelişen piyasalara para akışını güçleneceğini Kolombiya, Meksika, Polonya gibi ülkeler, evet Türkiye'de var işlerinde.
İlk üçte Türkiye'de vardı.
Baktığımız zaman biz yani dolar bazlı yılbaşından bu yana negatif ayrışıyoruz. Onlar %40'lar, %50'li getirirler vesaire var. Onun için buraya baktığımız zaman hani sadece değerleme olarak, iskonto olarak söylemiyoruz. Yani bir potansiyeli görüyoruz diğer ülkelere karşı da. Onun için ön plana çıktığını göreceğiz. CDS'in düşüşü burada en önemliydi. Gerçekten iştahı artıran bir gelişme o da. Onun için Borsa İstanbul'a tüm gelişmeler pozitif yansıyor diyelim. En önemli gelişme tabii tekniğe geçmeden önce Eylül enflasyonu olacak. Buradaki enflasyon aylık bazda yüksek gelse bile yıllık bazda yine baz etkisiyle birlikte düşecektir diye düşünüyoruz ve Merkez Bankası da alanı kullanmaya devam edecektir. Ana hikayemiz bizim bu.
Şimdi Dinçer, Eylül'ü kapattık herhalde. Biz şu anda Ekim'i konuşuyoruz.
Evet.
Ne dersin? Yani Ekim'in ilk haftası itibariyle Eylül enflasyonu, işte az önce ilk dilimde de o tarihleri konuştuk.
Evet. Evet.
17, 23 ve 24 Ekim, işte S&P'nin kararı, merkezin faiz kararı ve kurultay davası. Yani biz şu anda oraya mı odaklandık?
Aynen öyle.
Kapattık mı Eylül'ü?
Bence öyle. Yani bugün Fed'i bir atlatalım.
Sonrasını görelim. Önümüzdeki alanı ben Borsa İstanbul'un yukarı yönlü kullanacağını düşünüyorum oralara kadar ve kurultay davasına kadar da şundan bahsedebilirim. Yani hiçbir şok ilki kadar etkili olmuyor negatif olarak. Ki bunun işte biz 30 Haziran'da gördüğümüz yükselişti. Daha sonrasında bu arada burada ilk kurultay davasının ertelendiğinde enflasyondaki hızın daha aslında yavaşladığını görüyorduk. Fakat burada enflasyondaki yani beklentilerin üzerinde bir enflasyon alırken ve daha yüksek bir puandayken 600 puan yükseldiğini gördük bu noktada. Onun için bir sonraki kurultay davasında da ben çok negatif bir süreç işin açıkçası beklemiyorum. Kararında negatif çok fazla Borsa İstanbul'u aslında etkileyeceğini düşünmüyorum. Çünkü bu işin dediğim gibi o şokları, türevleri ilki kadar etkili olmayacağını düşünüyorum. Enflasyon verisinden sonra Merkez Bankası'nın alanını yine kullanacağını ve yukarı yönlü devam edeceğimizi düşünüyorum. Şimdi tabii sizinle yani yayın yaptığımız zaman şunu da söyleyelim. Yatırımcı için her zaman teknik seviyelerden aslında buralardan bahsediyoruz. Yorumdan ziyade seviyelere odaklanılması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü hani sizin de yakınınızda bir işte 11.088 ve 11.250 seviyesi vardı. Yani aynı buradaki bölgeler gibi aslında bir risk barındırıyordu. Bakın burada zirveden sonra eğer 11.088'in altına bir kırılım görüyorsak ve stop olamıyorsak bir şeyleri düşünmemiz gerekiyor. Çünkü bir yıl pozisyon taşıyorsunuz ve getiriniz de işte alternatif getirilere göre aşağıya geliyor diyelim. Şimdi bu noktada yine aslında burası stop olunması gereken bir noktaydı teknik olarak. Bir fon yöneticisi, yani büyük miktarda para yöneten tabii ki bunu yapamayabilir. Ama yatırımcı, bizi izleyen, burada likiditeyi daha iyi kullanabilen, çıkışı girişi kolay yapabilenin bunları yapması gerekiyor. Bir diğer bahsettiğimiz noktada nasıl oradaki, bakın 11.250'deki daralan mumlardan sizinle bahsetmiştik. Burada gördüysek yine burada da aslında fiyatların kırmızı mumdan önce mum boylarının daraldığından bahsetmiştik. Onun için bunların hepsini dediğim gibi birleştirmemiz gerekiyor.
Evet.
Bugün geldiğimiz noktada da her ne kadar negatiflik olsa da şimdi ise şu yeşil mumun bu diğer, bayağı bir şey oldu burası, isterseniz silelim.
<laughs> Alıyorum. <laughs> Tamam.
Yani yeşil mumun, evet, şuradaki günleri içine alması bir o kadar, nasıl bunlar negatifse bu da bu kadar pozitif.
Hepsini alayım o zaman, dur. Evet Dinçer. Dinçer pozitif bir, ya daha doğrusu bir dakika. Daha önceki günlerden de burada feyz alarak hemen soruyorum. Bugün çarşamba. Yok, negatif açtı.
Evet.
Evet, klasik bir çarşamba etkisi görür müyüz? Sen zaten geçmişin ayak izinden bahsederek o bölgeyi de tam olarak işaretledin. Ama lütfen bize net olarak şunu söyle. Yani aşağıda artık bir dip bölgesi midir o 10.300? Kalktı mı aşağısı masadan? Çünkü 10.300'ün altını test etmişti değil mi? 15 Eylül öncesi.
Evet, kalkmaz, kalkmaz, masadan kalkmaz.
Kalkmaz mı?
Bir daha silelim isterseniz, size yine konuşalım.
Peki.
Şimdi ben hani Ben de izliyorum yayınları ve şunu görüyorum.
Tamam. Aldık.
Yani gerçekten işi bilenler diyelim, profesyoneller, sektör profesyonelleri bile şu coşkuda, buradaki coşkuda şunu diyebiliyor. Ya artık 10.200'den bahsetmeye gerek yok. Bunu ben kulaklarımla duyuyorum. Bir gün öncesinde biz 10.200'e geri çekilme olabilirden bahsettikten sonra. Yani 10.200 bizim sizinle son 1,5 yıldır konuştuğumuz en önemli seviye. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça Borsa İstanbul pozitiftir ve büyük şoklarda 10.200 destek olacaktır diye zaten bahsetmiştik bundan. Yine bu rakam masada. Çünkü en önemli rakam bu rakam. Biz bugün bazı işte risklerin olduğunu biliyoruz. Fiyatların içerisinde de olduğunu biliyoruz faiz gibi. Ama bilmediğimiz riskler de var. Allah korusun. Yani burada doğal afetlerden vesaire çok fazla girmek istemiyorum. Böyle riskler olduğu zaman yine ilk alış tepkisinin geleceği nokta burasıdır. 10.200. Onun için hatta 3'e bölmüştük. 10.200'ün üstünü güvenli bölge olarak söylemiştik. 10.200'ün altında çok büyük bir hani risk olabilir. Nasıl bir yıldır 11.088'in altında yatırımcı alternatif getirilere karşı yenildiyse 10.200'ün altında yine tehlikeli bir süreç başlayabilir. Fakat buranın üzerindeyiz ki bakın işte o tepkiyi de buradan aldık. Yani şuradaki coşkuya kapılanların nasıl 10.200'ü unuttuysa bizim unutmamamız gerekiyor. Yine bir coşkuya kapılmamamız gerekiyor. Her zaman bir aklımızın köşesinde olması gerekiyor. Peki kısa vadede ne olabilir? Bakın bugünkü geri çekilmelerde 11.088'in üzerinde kalabilirsek demek ki diyeceğiz ki borsa kar realizasyonunu düşük tutuyor ve alım iştahı daha da artarak ileri yönelik devam edebilir.
Ama bir coşku bekliyor musun?
Ben bugün bir coşku beklemiyorum. Şuna dikkat edeceğim. Kapanış bugün 11.088'in üzerinde mi olacak, aşağısında mı olacak? Şimdi o girişi çıkışı kolay yapan yatırımcının da buna dikkat etmesi gerekiyor. 11.088'in altında geri çekilme ihtimallerini de göz ardı etmemesi gerekiyor diyelim ve sözü burada noktalayayım.
11.088 şu anda bir Fibo direncine mi denk geliyor?
11.088 bizim aslında daha önceki yaptığımız bir ATH, eski zirve seviyesi.
Hı hı.
Daha sonrasında o zirve seviyesini geçip 11.250'ye gitmiştik ve orası aşağı kırılmıştı. Sonra hatta sizin de yayında şunu söyledik. Bizim için en önemli seviye 11.088'dir. Yani eski zirve 11.250 olsa da buradan daha kritik bir rakam 11.088'dir. Burası geçilirse iyiye gider. Bakın burada sonrasında şunu görüyoruz. Şu mum tam 11.088'den döndü değil mi? Sonrasında bu rakam yukarı sert kırıldıktan sonra bakın 11.250 hemen geçiliyor. Yani hiç bir tepki falan almıyor. Daha sonrasında yine aynı şekiller görülüyor. Burada yine hacimli bir mumla kırılıyor vesaire. Ne demek istiyorum? Yani zirvelerden daha çok önemli olan bir seviye varsa o da 11.088'dir. Çünkü piyasa bu rakamı çok fazla test etmiştir.
Peki.
Buranın üzerinde kalıcılık sağlandığında 11.600'de geçilecektir.
Evet.
11.088'in altında eğer stop olamayıp da farklı bir rakam kovalamak isteyen varsa da 19 Mart'taki zirve olan 10.900'ü takip edebilir.
Peki. Senin anlatma iştahını kesmek istemiyorum ama çok fazla içeriğimiz var. Burada özellikle 11.088'in üzerinde miyiz, altında mıyız ona bakacağız.
Evet.
10.300, 10.300'ün hemen altı, 10.200 hala masada dedin. Peki şu dolar bazlı ya da bir not düşelim, ardından dilersen bankacılık endeksine geçelim.
Evet.
Bir Cemil senden rica edeceğim. Hem bankacılık endeksini de dün bir kapanışını ekrana getir. Burada da hemen dolar bazlıyla bir ekrana alalım. Evet, getirebildik. Dolar bazlı ekranda. Şimdi dolar bazlı da zaten yani kritik seviyeleri zaten sen orada işaretlemişsin. 282 ki oraya doğru da gidebildik mi? Gidemedik. O yine bir, değil mi? Önemli bir noktada sınırlandı.
Oradan döndük.
Döndük.
Evet, oradan döndük.
Bundan sonra ilk etapta nereye bakılacak dolar bazlı ve dolar bazlı mı okumak gerekiyor bundan sonraki kısmı, yani o zirve beklentisi var ya, yeniden zirve görülür mü?
Hı hı. Evet.
Ne, TL mi bakmak lazım, dolar bazlı mı?
Şimdi dolar bazlı bakmak tabii ki burada şu an daha önemli olabilir. Çünkü yeni zirveleri geçerken burada işte yukarıda TL bazlı seviyeleri bulmak kolay olmayabiliyor. Fakat dolar bazlı baktığımızda her şey çok daha net görünüyor. Bizim yine bir Fibonacci 0,618 seviyemize denk gelen ve bir düşen trendimize denk gelen bölgeyi biz dün kırdık. Burası 270 dolar seviyesi. Yatırımcı 11.088'i takip ederken 270 doları da takip edebilir. Hisselerini de dolar bazlı bakarken burada yine 270 doların üzerinde kalabildiğimiz sürece ben ilk hedefin yine 282 olacağını düşünmekle birlikte yolumuzun 297 dolara doğru, yine buradaki 295 dikdörtgen 295 dolara doğru devam edebileceğimizi düşünüyorum. Burada zaten yani şöyle bir tobo görüntüsü de var sizin oradan başlayan, hani tobo da diyebiliriz. Bir belki çanak diyebiliriz vesaire. Ve orta uzun vadede baktığımızda işte 344-341 zirvemiz var. Geçen yılın başlarında, hani son dönemin zirveleri diyelim. Buraya doğru da bir gidiş bize bir çanak oluşumunda gösterir. Fibonacci seviyemiz de zaten bizim hani bir hedef alacaksak 1,618 350 dolara denk geliyor. Ben orta uzun vadede buraya doğru bir gidiş olacağını düşünüyorum. Daha sonrasında işte biz buradayken sonra sizinle şunu değerlendireceğiz. Bu çanaktan sonra bir kar realizasyonu gelir mi? Ne kadar olur? Çanağa geçtikten sonra daha yüksek hedeflerimiz ne kadar olur? Bunları konuşacağımız zaman gelecek borsada. Buraya giderken dikkat edilmesi gereken rakamlar sadece 270, aşağıda 260 dolar destek olarak takip edilebilir. İlk hedef kar realizasyonu yapmak isteyenler varsa 282 olabilir. Neden? Şimdi baktığımız zaman işte RSI'ları görüyoruz değil mi? Burada işte üst bant 70'e temaslar var ve o temaslardan sonra bakın sizin yanınızda da var, burada da var. Yine hep bir düşüş görüyoruz. Fakat şu anda bir alanı da var RSI'nin. Bu alanı 282'ye doğru, 295'e doğru kullanacaktır. Daha sonrasında burada bir kar satış gelebilir. Fakat benim Hani dedim ya sınırlı düşünüyorum realizasyon diye. Onun için 270 dolara dikkat edilebilir. Görünüm kısa vadede sınırlı negatif olsa da orta uzun vadede iyi.
Peki bankacılık endeksini hemen ekrana getirelim. 16.000'in üzerinde kapanış aldık bankacılık endeksinde. Burada da zaten 17.000, 17.100 seviyesine geldiğinde aldığı baskıyı son dönemde takip ettik. 16.234'ten günü sonlandırdı bankacılık endeksi. %1.72'lik primi gün sonunda not ettik. Ve Dinçer aslında çizmeye başladı değerli izleyenler. Hemen biz de birlikte bir bakalım. Dinçer, benzer hareketler.
Evet bakın. Şimdi yine şu bölge yoktu. Ben hatta burada durayım, belki görünmüyordur şuradan sonrası. Hani 10.200'e geri çekilme ihtimalleri hep masada mı vesaire konuşuyorduk ya. Şundan bahsetmiştik. Gap'lerden. Aslında gap'ler sadece boşluklardan oluşmuyor diyorduk.
Yılbaşından bu yana grafik değil mi?
Efendim?
Yılbaşından bu yana mı grafik?
Bu 2024'ün Haziran ayında başlıyor sizin de oradan gelen.
Haziran ayından mı?
Sadece işte boşluklardan oluşmuyor bu gap'ler aslında. Bir de dolu gap'ler var demiştik. Orada da neydi? Uzun bir mum mesela çok sert bir hareket olursa burada geri çekilme olabilir vesaire. Çünkü daha önceki hareketlerden bunu gördük vesaire derken bakın şu muma dikkat etmiştik 30 Haziran'daki. Bu yükselişten sonra buraya da dedik ki dikkat edelim. Neden? Çünkü her ne kadar bayrak formasyonu gibi görünse de bankacılık endeksi altta bir gap olduğu zaman piyasa çok iştahlı almayabilir ve bunu da bir gap gibi değerlendirebiliriz. Çünkü bir imbalance, dengesizlik demiştik buraya. Daha sonrasında bakın bu dengesizliğin dolduğunu gördük. Şimdi yine sert bir mum, yine bir dengesizlik olabilir.
Şu benzer bir mum değil mi o da?
Kısa vadedeki işte o satışlar bu dengesizliği giderebilir. Onun için pozitiflik aslında orta uzun vadeye o kısa çekilmeden sonra yayılabilir. Biz şuna dikkat edeceğiz. 16.300, işte 17.100, buraya 16.600, bu rakamlar 16.300, 16.600, 17.100. Şimdi direnç olarak bu rakamlar bir paralel olarak alalım. Buraları geçmek kolay olmayacaktır. Kısa vadede momentum çok hızlı gitmeyecektir. Fakat ben orta vadede geçileceğini, geçildikten sonra hızlı bir şekilde yine devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü burayı da bir range bölgesi olarak alırsak dikdörtgeni, bu range kendini aynı klonlarsak bu uzunluk çizgisini burada da götürecektir ve belki de işte 20 binlerin üstünde rakamı konuşabiliriz.
Peki. İki banka bakalım. Biri özel, biri kamu bankası. Garanti ve Vakıf Bankası'nın teknik grafiklerini ekrana getireceğiz. Vakıfbank özelinde yine önemli de bir haber vardı. Onun da detaylarını paylaşalım. VİOP cephesinde negatif açılış vardı değil mi? Vakıf cephesinde, Vakıfbank cephesinde.
Evet, şu an nasıl bilmiyorum ama negatif açılış, evet.
Bir bakarız şimdi. Zaten açılış itibariyle fiyatlamayı da ekrana getireceğiz ama teknik fiyatlamayı birazdan ekrana getirelim. Çünkü önce Garanti'nin grafiğine bakacağız. Garantinin dünkü kapanışını arkadaşlar ekrana yansıtalım. %2.39'luk yükselişe 149.80'den günü sonlandırdı. Son bir ayda %5'e yaklaşan yükselişi takip ettik Garanti Bankası'nda. Hemen Garanti Bankası'nın teknik grafiğine dönelim ve burada Dinçer, yani 152 bölgesinden o bir düşen var.
Evet.
Düşene de 3 defa Kafa atmış tabiri caizse.
Üçüncü gün bugün. Evet, bugün trendi oluşturuyoruz. <laughs> Evet.
Ciddi bir baskı yiyor. Nasıl ilerleyebilir bu teknik grafik? Neyi gösteriyor fiyatlama?
Tabii şu an bir trendi artık oluşturduğumuzu, bunun yukarı mı kırılacağını yoksa burada kar realizasyonu olacağını mı dikkat edeceğiz. Eğer biz bu trendten bugünkü realizasyonla birlikte bir geri çekilme görürsek 143,5 lira bir destek seviyemiz olacak. Trendi aşarsak ilk realizasyon bölgesi 152 ile 154 bölgesi olabilir. Burada tekrardan bir realizasyonla karşılaşabiliriz. Fakat işte bist 100 ve bankacılığı genel konuştuğumuzda o yorumlarla birleştirirsek her ne kadar burada geri çekilme olsa da bizim hedefimiz 170 liralara doğru. Çünkü buradaki Fibo hedef seviyesi oralara denk geliyor. Yani 170 liraları görebileceğimiz günler olabilir. Zaten BIST 100'ü de bankacılık endeksi destekleyecektir. Garantinin de orada öne çıktığını da düşünüyorum. İşte biz o 30 Haziran'daki kurultaydan sonra sert geçmiştik 135 seviyesini, 133 seviyesini. Sonrasında geri geldiğimizde bir fırsat da oldu. Eğer olur da geri gelir yine çok büyük fırsat olacaktır. Ama buralara kadar çekilme olmadan önce 143,5 kritik bir destek olacaktır diyelim.
Vakıfbank'ın hemen teknik grafiğini öne alalım. Vakıfbank cephesindeki dünkü kapanış fiyatlamasına dönecek olursak 28.80 seviyesi. Kapanış fiyatı %1.12 primli kapattı. Son bir aydaki değer kazancı %5'in üzerinde. Bu arada Türkiye Varlık Fonu Vakıfbank'taki %1.53 oranındaki hissesinin yurt dışı yatırımcıları satışı için de Merrill Lynch'e yetki verdi. Şimdi bu haber akışı nasıl bir etki yaratır açılışa birazdan bakacağız. Ama teknik açıdan da bulunduğu bölge 28.80 dünkü kapanış. Ne anlatıyor? Yine burada da önemli bir bölge 29.70. Sen de orayı hemen işaretlemişsin zaten. Yani yükselen bir kanal hareketi var.
Evet.
Bu kanal hareketi bozulur mu bozulmaz mı?
Ben kanal hareketinin bozulacağını düşünmüyorum. Pay satışı haberleri sınırlı negatif vesaire etkileyebiliyor. Sanırım Astor'da da vardı öyle bir haber. Buradaki geri çekilme de mesela bu satışla birlikte olursa nasıl olabilir? Nerelere kadar olabilir? İşte kanalı bozmayacaksa buradaki seviyelere kadar olursa 27 liralardır buradaki destek. Tabii bir günde olacak demiyoruz. Yani belki de birkaç güne yayılan olabilir. Belki de geri de çekilmeyebilir. Fakat işte kanal eğer kırılır, görüntü bozulursa 26 lira kuvvetli bir destek seviyesi, bana göre en kuvvetli destek seviyesi burada. Kanalın içerisinde eğer kar realizasyonu olur, yukarı yönlü tepki alırsa 29.70 kısa vadede, orta vadede ilk direnç noktamız. Daha sonrasında da işte yine geçtiğimiz yılın Haziran aylarından başlayıp gelen bir yükselen bu sefer direncimiz var trend olarak. Orası da yani 30 liraları aşıyor. Bizim hedefimiz Vakıfbank'ta geri çekilmeler olsa da orta vadede 30 liraları aşması yönünde. Yine RSI'ye baktığımız zaman mesela bakacak olursak burada işte üst bantta olmadığını görüyoruz. Aşırı alım bölgesinde olmadığını görüyoruz. Onun için alanının olduğunu değerlendiriyoruz.
Belli teknik seviyelere kadar da yaşanacak kar realizasyonlarında bir alım fırsatı da doğurabileceğini düşünüyoruz.
Evet.
Eğer iki tane destek verecek olursak 27 ve 26 diyebiliriz. 26'nın aşağısında asıl ana görüntü bozulabilir diyelim vakıfta.
Peki toplam yani bu %1,53 pay için toplam satışta 4,1 milyar lira. Açılış itibariyle de yine Vakıfbank'ın fiyatlamasını ekrana getiririz. Bir kez daha dönüp bakarız vaktimiz el verirse. Şimdi BİM'le devam edeceğim. BİM tarafında da bugün değil mi temettü ödüyor BİM ve 3,40 lira temettü ödeyeceğini bir hatırlatalım.
Evet.
30 Eylül'de de Tüpraş'ın temettü ödemesi var bu arada. Hatta Tüpraş Eylül ayında yatırımcısına en yüksek kar payı ödeyecek şirket. BİM dün 525 liradan günü kapattı. %0,10'luk yükselişi takip ettik. Geçen hafta 500 liranın altına sarkmıştı hatta. Teknik grafiğe gelelim hemen. Bu teknik grafikte de zaten o sıkışma hareketini görüyoruz. 500 liranın altına sarktıktan sonra yeniden bu hafta işte daha doğrusu değil mi pazartesi haber akışı borsadaki o coşkuyla birlikte BİM'de de yeniden 500 liranın üzerini takip ediyoruz. Peki BİM için en kritik seviyeler şimdi neresi?
Evet, görünüm sıkışmış bir vaziyette. Burada hem 200 günlük hem 50 günlük hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Belli desteklerin ve dirençlerin de yakınındayız. Şimdi bir kırılım bölgesi arıyoruz. Fakat şundan bahsedeyim. Yine teknik olarak eğer formasyon yorumlayacak olursak bu tarz sıkışmalarda eğer önce aşağı bir kırılım olur da daha sonrasında yukarıya görürsek kırılımı, işte asıl agresif yükselişler o zaman başlar. Burada yabancı jargonda bu biraz argo bir ifadesi var formasyon anlatımının. Bizim Türkçe'de yok fakat dediğim gibi biz eğer burada hani nereye denk geliyor? 535'e denk geliyor. 3.4 dediniz temettüye. Yani 3.5 alırsak 531.5 belki bugün öyle takip edebiliriz.
Evet.
Bu dikdörtgenin üzerindeki kapanışlarda daha ciddi yükselişler görebiliriz BİM tarafında. Yani hem bilanço tarafında burada perakendelerin ben daha da toparlanmaların devam edeceğini de düşünüyorum. Bilanço destekleyecektir yani burayı. Öyle de düşünüyorum. Fakat tabii ne düşündüğümüz de çok önemli değil. Fiyat önemli. Çünkü en iyi veri budur. Onun için 535'in yani temettüden sonra 531.5'un üzerinde kapanışlar görürsek sert yukarı.
Evet. Bak, sen benim bakışıma <laughs> takılma Dinçer. Neye baktım biliyor musun?
<laughs> Neye baktınız?
Şimdi mesela dün de BİM'i konuştuk. BİM'in son dönemdeki şu fiyatlamasına baktığımızda aslında da şu izninle Cemil biraz yaklaştım.
Tabii buyurun.
Yani çizmek adına da değil de yani şöyle de bir yükselen kanal hareketi, kanalın dibi ve değil mi?
Evet. Evet, evet.
Dibiyle tepesi arasındaki hareket de ön plana çıkıyor.
Bravo.
Yani evet bir sıkışma var ama aslında da son dönemde işte Nisan dibinden aldığımızda da bir yükselen kanal hareketi yok mu?
Tabii. Evet, kesinlikle var. Yani bunu klonlayıp buraya koyduğumuzda belki tam tutmayabilir çizgi ama dediğiniz gerçekten Görsel olarak ve aslında matematiksel olarak çok doğru. Çünkü işte yükselen bir tepeler var. Çizgiler birbirini tutmasa bile burada bir yükseliş de görebiliriz ve bu yükselişin de buradan alınan tepki de buralarda belki ilk realizasyonunu, kanal üst bandın direncinin olduğunu vesaire görebiliriz. Çok doğru. Bu da muhtemelen sizin çizdiğiniz noktada trend dediğimiz yerin bir önceki döndüğü yere 572'ye, işte 570 demekten sonra vesaire buralara denk gelecektir. İlk hedef burası da olacaktır. Şu anki görünüm ben gerçekten pozitif olarak yorumluyorum. Aşağıda mesela hani ikili dip falan yine yaptı 480'de. Burada 495 ana desteği vesaire. Buralara gelirse yine bir fırsat olabilir realizasyondan sonra. Ama 535 geçildikten sonra ciddi bir yükseliş BİM'de görebileceğimizi düşünüyorum.
Şimdi profesyonel çizgi de başka oluyor. Baksana seninki dümdüz gitti. Benimkinde ara <laughs> dalgalanmalar var, tutturacağım diye tepeyi.
Tahtaya alıştım, daha kolay oluyor benim için.
<laughs> Şimdi Türk Hava Yolları'na geçeceğiz. Türk Hava Yolları'nın cephesinde de ulaştırma dün en fazla değer kaybeden sektör endeksiydi. Türk Hava Yolları da en fazla işlem görenler sıralamasında yer aldı. Dün %1.43 geri çekildi. 327 seviyesinden günü sonlandırdı Türk Hava Yolları.
Evet, 320 burada bir kuvvetli bir destek bandımız aslında. 320'ye geri çekilirse yukarı yönlü tepki görebiliriz. Kısa vadede 331 TL direnç noktamız. Bu iki bandın arasını takip edeceğiz. Üste çıkarsak 342'yi geçme, zirveyi geçme, yenileme çabaları olacak. Yine endeks gidecekse Türk Hava Yolları'nda desteklemesi gerekiyor. Bunu en son ne zaman söylemiştik? En son burada söylemiştik. Bu endeks bizim endeks gidecekse Türk Hava Yolları ile gitmeli demiştik ve yükselen bir takozdan bahsetmiştik. Dipler yükselirken tepelerin daha az yükseldiği ve yükselen takozu oluşturduğu. Bunlar dedik ki daha çok aşağı yönlü kırılır. Fakat eğer yukarı yönlü kırılım görürsek aşağı yönlü kırılımdan çok daha sert. BİM'de nasıl dedik o formasyonda? Bunda da dedik ki çok sert daha yükselişler görebiliriz. Bakın kaç gün pozitif kapatıyor üst üste.
Evet. Parabolik bir çıkışı takip ettik.
Şimdi formasyonları bu yüzden takip ediyoruz. Aslında yani bir tane çizgi var, bir kural var, burası geçirse öyle değil. Altında bir psikoloji yatıyor ve bu fiyat hareketlerini oluşturan temel sebepler var. O sebepler de nereye gidebileceğini gösteriyor.
Dinçer, sözünü unutma.
O da buraya.
Bakalım Türk Hava Yolları'na ama bir açılışa bakacağız önce. Haftanın ortasında borsanın açılışını ekranlarınıza getiriyoruz. Borsa İstanbul 100 endeksi haftanın ortasında açılış itibariyle değerli izleyenler, dünkü kapanış ekrana yansıyor 11.182 seviyesi. Hemen açılışı da ekrana yansıtmış bulunuyoruz. Aslında çok yatay bir görünüm söz konusu. Fiyatta çok bir oynama yok. Yatay pozitif bir açılışla 11.186 seviyesinden işlem görüyor. Borsa İstanbul 100 endeksi yatay pozitif açtı. Destek Finans Factoring yükselenlerin ilk sırasında %5 ile Kardemir'de Balsu Gıda, Batı Çimento, Işıklar Enerji yükselenlerin ilk beşini oluşturuyor. Negatif cephede Astor Enerji ilk sırada yer alıyor %5.56'lık geri çekilmeyle. Düşenlerin ikinci sırasında Katılım Evim, Zorla Enerji üçüncü sırada, Odaş Elektrik ve Tap Gıda'da dördüncü ve beşinci sırada yer alıyor. Düşenlerin listesinde Ve pozitif taraftaki görünümü de ekranlarınıza yansıtıyoruz. Şimdi sektör endekslerine geçelim. Sektör endekslerindeki görünümü aktaralım. Vakıfbank da bu arada negatif açtı. Haber akışının ardından az sonra canlı fiyatı ekrana getiririz. Sektör endeksleri cephesinde ticaret, turizm, menkul kıymet yatırım ortaklığı düşenlerin ilk üçünü oluştururken pozitif tarafta finansal kiralama, factoring, spor ve bilişim endekslerini takip ediyoruz. Burada da açılış itibariyle hemen fiyatlamaya ilişkin yorumu alalım senden Dinçer ve ardından Vakıfbank negatif açtı dedik. Bir fiyatlamasına da bakalım. Orada da az önce önemli bir haber akışından bahsetmiştik.
Evet, alıştığımız bir açılış aslında nötr diyebileceğimiz, uzun zamandır açılışları böyle görüyoruz aylara yayarsak. Ben gün içerisindeki hareketlerin daha kıymetli olacağını düşünüyorum. Gün sonuna doğru satışların belki biraz daha ağırlıklı olabileceğini, çarşamba gününden olduğumuzdan ve kredili satışlardan baskı yiyebileceğimizden dolayı olabileceğini düşünüyorum. Fakat bu kısa vadeli kar realizasyonlarında alım fırsatı olabileceğini, orta uzun vadede yönümüzün yukarı olduğunu düşünüyorum.
Peki, rica ediyorum Türk Hava Yolları'nın önce bir canlısına da bir bakalım. Yarım kaldı grafiğimizde. Grafiğimizi de tamamlayalım. Türk Hava Yolları'nın özellikle takoz görünümünün ardından yukarı yönlü kırılmasıyla ciddi bir çıkıştan bahsettin. Parabolik bir çıkışı takip ettik. 327 seviyelerinde yine Türk Hava Yolları. Buraya düşeceğin not nedir Dinçer?
Burada 320 lira kıymetli bir destek. Oraya da şu anda yakınız aslında. Burası bir alım fırsatı olabilir. Yukarıda da 331 al sat yapanlar için belki bir satış fırsatı olabilir. Fakat ben 320'nin altına sarksa da 308'in de artık kıymetli bir destek olduğunu düşünüyorum. Onun için Türk Hava Yolları'nda da yine görüntünün, ana resmin pozitif olduğunu düşünüyorum.
Peki. Cemil, Vakıfbank'ı gösterebiliyor musun? Canlısına bir bakalım, ardından altını fiyatlamasına bakalım. Altın cephesinde de malum rekor seviyeleri görüyoruz. Altının teknik grafiğine geçmeden Vakıf Bankası'nda %0.14'lük geri çekilme olduğunu hatırlatalım. An itibariyle, açılış itibariyle son bir ayda %5'in üzerinde bir değer kazancı var ama dünkü haber akışının ardından Vakıfbank %0.14'lük geri çekilmeyle açtı. 28.76'dan işlem görüyor. Varlık Fonu Vakıfbank'taki %1.53 oranındaki hissesini satıyor ki bu pay içerisinde %1.53'lük pay içerisinde toplam satışta 4.1 milyar lira.
Evet.
Açılışta yatay.
Telaş edecek bir durum yok.
Evet.
Yani onu söyleyebiliriz. Zaten paylar alındıktan sonra da bir satma sınırı var vesaire derken burada bir telaşa gerek yok diyelim.
Peki altına dair not düşelim, veda edelim seninle.
Tabii en önemli aslında konu bu. Çünkü bizim piyasalarımızı da etkileyebilir. FED faizi ve altın fiyatlaması. Baktığımız zaman 3450 ve 3150 arasında bir range diyebileceğimiz bölge vardı. 3450 bu sefer işte kırıldıktan sonra yine parabolik bir çıkış oldu. FED 25 baz puan faiz indirse dahi ben burada kar satışları görebileceğimizi düşünüyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Altın için eğer bugünden almak isteyenler varsa dikkatli olmalı diyorum. Tabii ki gidebilir mi bizim 3800 hedefimize? Evet gidebilir. Fakat o gün bugün değil, en azından riske girilecekse.
Bunu söyleyebilirim. 3580'de aşağı gelirse ons bazında almak için yeniden bir fırsat olabilir FED'den sonra.
Dinçer, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için.